Herkese merhaba diyeceğim ama bugünkü videoyu önce üyelerime özel yapmaya karar verdim. Bugün 17 Mayıs Cuma. Birçok abonem benim bu yay dolunayı ile ilgili video yapmamı nedense çok fazla istiyorlar. Bu yay dolunayı ilginç bir talep var bu konuya. Tabi güzel bir dolunay. Muhtemelen insanlar da güzel şeyler duymak istiyor. Bu videoyu dolunay zamanından birkaç gün önce herkese açık hale getireceğim. Ama şimdi üyelerime özel olsun diye bu videoyu yapayım dedim. Çünkü hiçbir şey yapmıyorum üyelere özel. Bu konuda sizden özür diliyorum. En kısa zamanda size özel daha fazla video yapacağım. Vallahi yapmaya çalışacağım. Ne bileyim yani bir sürü video yaparken saçma sapan kayıtlar yapıyorum. Onları siliyorum. Mesela silmeyip sizle paylaşabilirim. Yani bu üyelik konusundan maddi bir beklentim falan yok. Yanlış anlamayın. Sonuçta ayda 7,5 lira falan gibi çok komik ötesi bir ücret veriyorsunuz. Ama hani daha yakın olduğum insanları bilmek açısından üyelik kavramına önem veriyorum. Dolayısıyla üye olmak isterseniz sizi de beklerim. Bu gibi ufak tefek size özel güzellikler yapacağım. Yani birazdan önceden bu dolunay enerjileri hakkında bahsedeceğim. Hatta yarın 18 Mayıs'ta çok özel bir gün. Bundan da bahsedeceğim. Bunu sadece üyelerim bilebilecek tabii ki bugün paylaştığım için. Ama dolunay öncesi paylaştığım videoda izleyenler 18 Mayıs'ın nasıl bir gün olacağı hakkında çok fazla bilgi sahibi aman ne kayıp <laughs> diyebilirsiniz tabii ki ama böyle bir şeye karar verdim. Şimdi 23 Mayıs Cuma günü haftaya, yani ben bugün yaptığım için söylüyorum. Herkese açık hale getireceğim zaman daha kısa bir vadede olacak tabii ki. Neyse uzatmayalım. 23 Mayıs Cuma günü İkizler Burcu'nun 2 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Yay Burcu'nun 2 derecesinde pardon. Yani güzel bir dolunay olacak. Dolunaylar öyle her zaman çok güzel enerjiler getirmez ama yani olumlu enerjiler olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bu ay, yani Boğa yeni ayıyla başlayan ay güzel bir aydı açıkçası. Yani ben de gayet olumlu, huzurlu bir durumdayım. Hatta bu etkiler ay sonuna doğru daha da artacak gibi gözüküyor. Yani şanslı bir ay bu ay açıkçası. Ne kadar sizin hayatınıza yansıttı bilmiyorum. Dolunaylar her zaman videolarımda söylediğim gibi bir tamamlanma zamanıdır. Yani bir şeyin ortaya çıkma, culmination zamanı. Büyük resmi daha net olarak görebiliriz. Hangi konuda onu bilemem tabii ki, hangi evinizde oluyor. Genelde böyle anlatılır. Yani yeni ay döngüsünde bir konuda net değilseniz eğer genelde o dolunay zamanı netleşmeye başlar. Ona bir anlam kazandırabilirsiniz. Duygusal olarak yoğun zamanlar olur dolunaylar. Ama bu dolunay daha hafifletici etkiler olduğu için böyle çok duygusal olarak gergin veya yoğun olacağınızı düşünmüyorum.
Tabii dolunay hangi burçta olursa o burcun özellikleri daha çok ortaya çıkar. Şimdi Yay burcunda oluyor. Yay burcu ne demektir? Her şeyden önce iyimserliktir yani. <laughs> Her şeye olumlu bak. Ben de bir yay burcuyum sonuçta. Yani optimizm, hayatın gerçeği, felsefeler, inançlar, yani bir doğruyu arama, keşif, özgürlük, seyahat gibi temalar gündeme gelebilir yani özetle. Mesela seyahate çıkıp yeni bir şeyler keşfetme tutkusunda olabilirsiniz bu dolunay zamanı veya bu konuda bir aydınlanma, bir yere gitme fikri falan gelebilir. Tabii Güneş de İkizler Burcu'nda olacak tam karşısında. O da daha çok iletişime, yeni şeyler öğrenmeye açık olabileceğimizi gösteren bir vurgu. Yani biraz böyle entelektüel bir dolunay gibi gözüküyor. Bazen mesela eski arkadaşlarınızla tekrar bir araya gelmek, onlarla iyi zaman geçirmek falan gibi durumlar da olabilir. Özellikle üniversiteden falan olabilir, okuldan olabilir. Yay İkizler ekseninde olduğu için söylüyorum. Ama bundan önce 18 Mayıs'tan bahsetmek lazım. Yani bugün 17 Mayıs, yarın 18 Mayıs. Bu videoyu herkese açık hale getirdiğimde bu bilgilerden <laughs> faydalanamayacaksınız maalesef. Dediğim gibi aman ne önemli iş, durum yok tabii ki ama hani en azından bu kadarcık olsun, üyelerime özel bir şey yapmış olayım diye bugün paylaşıyorum. Onun için dinleyenler yarın önemli bir gün olabilir. Bunu dikkate almanızı öneriyorum. Neden? Çünkü Güneş Jüpiter'le kavuşacak Boğa burcunda ve aynı zamanda Venüs de Uranüs'le kavuşacak yine Boğa burcunda. Yani böyle bir talihli, şanslı bir durum var 18 Mayıs'ta. Ama cesur olmanız lazım yani. Cesur olanların yanında olacak talih gibi gözüküyor. Yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. Jüpiter fırsatlar verir Güneş'le kavuştuğunda. Yani aşk olsun, ilişkiler olsun. Çünkü Venüs'te Uranüs'le hiç beklenmedik ilişkiler başlayabilir. Gelişmeler olabilir. Yani böyle canlandırıcı bir gün 18 Mayıs. Ve onun etkileri de dolunaya kadar sürecek. Yani videoyu seyredemedim, bunu kaçırdım <laughs> diye üzülmeyin diyormuşum. <laughs> Yani dolunaya kadar da böyle bir olumlu etki olacak. Yani bu aralar bu 18 Mayıs attığınız adımlar dolunay zamanı olumlu sonuçlar verebilir. Tabii siz herkes seyredemediği için bunu yapamayabilirsiniz diyormuşum. Aşk ve para konularında tabii ki yani evrenden bir istekte bulunursanız bu aralar 18 Mayıs itibariyle o dolunay zamanı gelebilir size. Mesela bu ay ben hiç iş yapamadım. Yani bu aralar böyle bir manifestation yapmayı planlıyorum. Yoksa çok kötü durumdayım yani.
Umarım, ama hiçbir zaman umudumu kaybetmiyorum bir yay burcu olarak. Ay sonuna kadar mutlaka bir şeyler olur. Dolunay zamanında umutluyum. Sonuçta benim burcumda olacak dolunay. Bazen tabii Venüs-Uranüs kavuşumlarında beklenmedik şeyler de olabilir. Özellikle ilişkiler ve aşk hayatında. Ona hazırlıklı olmak gerekebilir. Mesela bir beklenmedik ayrılma falan da olabilir. Veya gereğinden fazla para harcayabilirsiniz alışverişlerinize falan. Ama yani dediğim gibi bu iyi enerjilerin etkisi altında olduğu için her ne oluyorsa sizin daha iyi, sizin hayrınıza olan şeyler olur. Yani çok fazla bunu üzülmemeniz ve bunu aklınızdan çıkarmamanızı öneririm. Bir de dolunay zamanı Güneş Plüto ile bir üçgen yapacak. Yani hayatınızda sizin için gerçekten nelerin önemli olduğunu anlamanız konusunda dönüştürücü bir etki yapabilir. Mesela size daha uygun bir iş için kariyerinizde yeni planlamalar yapabilirsiniz. Yani yay burcu hep anlamla alakalıdır, tamam mı? Gerçek nedir? Doğru nedir? Yani bunu bulmaya çabalar. O dolunay zamanında karşısındaki Güneş Plüto ile üçgen yaptığı zaman hayatınızda size daha anlamlı gelen şeyler yapmanız konusunda itici ve dönüştürücü bir güç verebilir bu üçgen. Veya bir konuyu çok araştırıp temeline inmek, doğruyu bulmak için çok kuvvetli bir tutkuya sahip olabilirsiniz. Veya böyle güçlü insanlar, plütonik insanlar, otoriteler, patronlar, onlar üzerinde daha olumlu bir etki bırakma şansınız olur. O nedenle yani mesela özgüveniniz çok artar. Yani o dönemler bir iş görüşmesi falan yaparsanız muhtemelen olumlu sonuçlar verir. Bir de dolunay zamanı daha önceki videomda da bahsetmiştim. Mars'la Chiron kavuşuyor Koç burcunda. Yani bundan çok fazla bahsettim. Çok da tekrar girmek istemiyorum ama bu dediğim gibi Koç temaları, işte bu cesur olmak, bireysellik, girişimcilik, yani dik durma, inisiyatif alma, bu konularda bir şifalanma getireceğini söylemiştim. Veya yani bir kaybettiğimiz bir gücümüz olduğunu düşünüyorsak herhangi bir konuda onu tekrar geri alma şansı verebilir bu şifalanma. Chiron Mars kavuşumu. Ya da o kaybettiğinizi düşündüğünüz gücü geri almak için mücadele etme şeyiniz artabilir. Tutkunuz artabilir. Yani bütün bu etkilerin ışığında böyle zamanı geçmiş bazı fikirlerden kurtulacağınız, yay burcunda olduğu için daha böyle bir aydınlanacağınız, gerçeğin peşine düşmenizi sağlayacak bir dolunay olacak gibi gözüküyor. Geçmişteki yaralarınızla da yüzleşmeniz Chiron etkisinden dolayı yani hem kendimiz hem de başkaları hakkında biraz daha dürüst olmamızı sağlayacak Daha güçlü kılacak bizi bu dürüstlük, olaylara dürüst yaklaşımımız. Ya da o dediğim gibi kaybettiğimiz gücü geri almamızda bize fayda sağlayacak bir durum olabilir. 18'indeki yani yarın veya <laughs> herkesin seyrettiği video için geçtiğimiz hafta diyebiliriz. Güneş Jüpiter kavuşumundan da biraz bahsetmek lazım. Yani o da dolunaya kadar etkisi azalarak da olsa devam edecek bir etki verecek. Yani bereket getirir Güneşli Jüpiter genel olarak. Bazen Jüpiter bulunduğu burçtaki sorunları da arttırabilir ama şimdi yeni bir Jüpiter döngüsü başlıyor. Jüpiter Güneş'le kavuştu. Yani sadece maddi konuda değil, birçok konuda bereket getirir. Aşk konusunda da getirebilir. Venüs'ün evinde sonuçta. Boğa'da oluyor. Seyahat fırsatları verebilir. Veya çıkacağınız bir seyahatten maddi olarak kazanç elde edebilirsiniz. Dediğim gibi 18'indeki etkilerden bahsediyorum. Dolunay'da değil ama Dolunay'a doğru bu etkiler mevcut. Veya hayata vermiş olduğunuz anlam konusunda da zenginleşebilirsiniz. Yani hayat daha anlamlı hale gelebilir gözünüzde. Güneş Jüpiter kavuşumuyla beraber. Mesela benim 9. evimde oluyor. Tam bana göre bir durum gibi gözüküyor. Yani genel olarak çok, yani Dolunay da biliyorsunuz optimizm dolu, olumlulukla alakalı. Bu da o döneme kadar çok böyle bir iyimserlik, mutluluk hissi verir. İyi şans getirir, fırsatlar getirir. Özellikle profesyonel hayatta, kişisel hayatta da olabilir. Ruhani hayatta da büyümenize sebep olabilir. Sonuçta Jüpiter ruhani inançlarla da alakalıdır. Yani böyle her şeyi dibine kadar deneyimleme ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Güzel bir şey tabii. Yani birilerinden hediye alabilirsiniz. Güzel sözler söylenebilir size. Ya da siz daha cömert olabilirsiniz gibi. Ama Jüpiter'le Güneş ne zaman kavuşursa o Güneşi şişirir. Güneş egodur. Jüpiter şişirir. Onun için biraz kibir, şişkin ego, açgözlülük de gibi olumsuz etkiler de verebilir. Tabii doğum haritanıza göre değişir. Ona biraz dikkat etmek lazım her zaman. Yani genel <laughs> olarak çok keyifli bir dönem. 18'inden Dolunay'a kadar, 23'üne kadar. Dolunay'ın etkileri de 15 gün sürer. Tabii sonra işler değişecek ama yani yayda olduğundan bu keyiflilik durumunu abartabilirsiniz. Bu party animal durumu olabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Güneş de Jüpiter'de kavuşuyor zaten öncesinde. Yani fazla yemek yemek, çok içki içmek, uyuşturucu kullanmak falan çok çekici gelebilir bunlar. 18 Mayıs ve Dolunay, özellikle Dolunay zamanı. Ama bunları daha sağlıklı bir şekilde yansıtmak isterseniz hayatınıza, ne bileyim özellikle 18'inde Boğa'da kavuştuğu için güzel bir masaj yaptırabilirsiniz. Ne bileyim spa'ya falan gidebilirsiniz ya da yeni kıyafetler alabilirsiniz. Eğitime, öğrenmeye yatırım yapabilirsiniz. Dolunay zamanı yayda olacağı için. Yani böyle cesur olma, girişimcilik, yatırım, Güneş'te İkizler iletişim kurma, Kayron'la kavuşum, korkularla yüzleşme zamanı gibi gözüküyor. Bir de bir iş teklifi aldıysanız bu aralar mutlaka değerlendirmenizi öneririm. Ya da bir risk almanızı da öneririm. Çok da sorumluluk <laughs> kabul etmek istemiyorum bu konuda ama bu aralar aldığınız riskler olumlu sonuçlar verebilir. Ya da aldığınız iş teklifi olumlu bir sonuç olabilir. Sizin için iyi bir şey olabilir yani. Son olarak da tabii inançla da ilgilidir Jüpiter. Yani Yay burcunun yöneticisi olduğu için. Dini, felsefi konularda, hayat görüşünüz konusunda çözemediğiniz bir durum varsa o konuda da yeni bir yaklaşım getirebilir ve aydınlanma yaşayabilirsiniz. Yani daha önce göremediğimiz bir şeyi yeni bir bakış açısıyla, yeni bir vizyonla görme şansı elde edebiliriz. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar ama gayet olumlu etkilerle dolu bir dolunay bizi bekliyor gibi gözüküyor. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.